Şimdi bunu yapmamızın sebebi şu. Bizimle beraber olan kişiler neymiş ne olmuş. Bunun ispatıdır bu. Şimdi başka bir şey daha yapacağım, bir ispat daha. Bandırma'nın her yerine alan belediye olacağım, satan belediye olmayacağım diye afişler asıldı mı? Asıldı. Peki bu asılan bu süre ve süreç içinde bazı yerler satıldı. Bazı yerler satıldı. Satılmadı dedi. Şimdi bak. Fotoğrafları iyi çekin. Hayda.
Hayda.
Bak, acaba neymiş bunlar? Bunlar şimdi tek tek 144 tane, 144 tane bundan satıldığı günkü TL bazındaki Merkez Bankası dolar kuruyla tam 25 milyon, 24 milyon 748 milyon dolar olan satışlar. Tamam mı? Şimdi bunu isterse, şimdi bak, ilk tarihini okuyacağım. Bir dakika, ilk tarihini okuyacağım. Şimdi burada ilk satış, pardon, tersten bak. Arapçada biliyoruz ya, ondan tersten. İlk satış. Hacı Yusuf Mahallesi, Hacı Yusuf Mahallesi, Hacı Yusuf Mahallesi, Yeni Mahalle. Hacı Yusuf Mahallesi'nde 190 ada, 56 parsel. Encümen tarihi 23.6.2015, 11 milyon liraya satılmış. İlk satış. Tarihi aldın değil mi? Bu da son satış. Bu da son satış. Paşa Konak Mahallesi 3, 588 metre kare, 16.10.2019. Görevliydi değil mi? En son sattığı mal 800 milyona satmış. Bunların toplamı 24,5 milyon dolar. Tamam mı?
Dolar yavrum, dolar. TL'ye sen çevir. Şimdi bu. Hani satmadım ya. Bak bakalım. Bunu gelsin bir baksın. Şimdi bu. Merak ediyorlar acaba ona ne yapalım edelim diye. İşte bu. Şimdi burada Cemal Öztaylan benzinlik satmış. Doğru. Doğru veya vallahi billahi doğru. Neden doğru biliyor musun? Bandırma'da bu otel dahil. Bakın ben sevgili Dursun kardeşime kaça sattın başkası gibi demedim. Dün encümende bulunan otelle ilgili satışta bir meclis üyesi açıklama yaptı değil mi? Açıklama yaptı mı? Yaptı. Onu suçlayan vallahi ve billahi ben değilim. Benim öyle bir sıkıntım yok. Benim sadece sorduğum şu. Canım kardeşim, niye sattın diyorum, niye? Satmadım diyorsun ya. Kaça sattın, ona sattın, buna sattın değil. Niye sattın diyor. Satmayacağım dedin çünkü. Senin yaptığın mı doğru değil, söylediğin mi doğru değil? Tek doğru var. Ya sattığın değil, doğru değil, ya yaptığın doğru değil. Şimdi bu. Şimdi bu. Ben sattım. Doğru. Sattım. Ne sattım? Çetin Sever'in, aha burada encümen kağıtları da var. Satış kağıtları da var. Burada ulan ben ne büyük adammışım ya. Vallahi billahi. Hakikaten büyük adam. Şimdi onu da söyleyeceğim. Şu şeyi satayım da benim sattığımı. Şimdi bir baktım. Benzinliği satmışım. Doğru. Sattım. Murat Erçekli'ye sattım. Ama nasıl sattım biliyor musun? Bu otele parasız. Belediye binası parasız. Tır parkı parasız. Garaj parasız. Galericiler sitesi parasız yapılır iken oradan bir de benzinlik yeri çıkardık. 2,5 dönüm, 3 dönüm bilemeyeceğim. Yani o kadar bir şey işte. Önünde. Orasını belediye imar planında benzinlik yeri olarak işledik. Tarla olarak satsaydım oranın değeri 100 bin liraydı. Biz 3 milyon 900 bine sattık. Ben şimdi diyorum ki sevgili dostum, sevgili başkanım, sevgili kardeşim, sen de Buraları satar iken 680 dönüm Akçapınar altını, 1000 dönüm Doğanpınar'ı satar iken ne olurdu burasını sanayi arsasına çevirseydin de 13 milyona mı sattın, 15 milyona mı sattın, 19'a mı sattın? Onun kavgasını olmadan şu anda Gönen Organize Sanayi Bölgesi'nde olduğu gibi 5 milyara satsaydın fena mı olurdu? Benim söylediğim bu. Eğer ki rezerv olarak satmasaydı, şimdi bütçe yetmiyor. Aldığım tiyoyu da söyleyeyim, hani benim olmamam için şu adam kurtulsun, çok fark atın da o adamlar da kurtulalım diye AK Partililer şikayet ediyormuş onu. Ya kardeşim bunların hepsini senin partililerin veriyor lan bana. Ben vermiyorum.
Sizin sattıklarınızla ilgili bir liste yaptı, o verdi bize. Basına verdi.
Ya kardeşim benim sattıklarımla ilgili söylüyorum işte. Anlamıyor musun? Benzinliği izah ediyorum. Benzinliği izah ediyorum. Benzinliği sattım. Sattım. Recep abi sattık mı? Sattık. Bir. Totali, karşıdaki totali de 450 bin liraya, 450 bin liraya Ali Karadağlı'ya Halil abi gider ayak seçime 6 ay varken 450 bin lira ihaleye çıkıp encümen kararı da burada. Encümen kararı da burada. 505 bin liraya sattı Halil abi. Şimdi 505 bin liraya Halil abi sattı. Ondan sonra biz iktidar olduk. Halil abi Allah nur içinde yatırsın. Çünkü şehit babasıydı. Benim hastalığım var, zaafım var şehit babalarına karşı. Bir baktık benzinlik var. Yani şu anda Shell benzinli olan benzinlik var. O benzinliği de satışta İhsan Kuruoğlu rahmetli alamayacağı için kiralamış ona. Anladın mı Cemal? Kiralamış. Kiralayınca benzinliği, pompası da her şeyi borç. Öyle mi Recep abi? A'dan Z'ye hepsi borç. Yani haczedilmedik bir şey yok. Mazot veren yok, benzin veren yok vesaire vesaire. Ondan sonra orası Halil abinin 505 bin liraya sattığı yer orada. Ondan 3-5 ay sonra, 6 ay sonra yani biz geldikten sonra orada işletmecilerin borçlarını ödemek üzere 2,5 milyona satılmış. Öyle mi Recep abi? 2,5 milyona Banvit'e satılmış. Ya kardeşim, Banvit Bandırma'nın en düzgün müessesesi. İçinizde Bandırma'da Görenerlerin Usulsüzlükle bilmem neyle anılmayan bir kişi olduğunu şehadet eder misin Ahmet abi? Eder misin? İmkansız. İmkansız. Zaten ondan dolayı ihale iptal oldu, Akçapınar aldı. Biliyorsun değil mi abi? Ondan. Biz de onlara İhsan Kuruoğlu Allah rahmet eylesin ödeyemediği için o müessesede kapanıp her türlü şeyler, her türlü orada pompası, lambası, saati aklına ne geliyorsa heba olmasın diye işte o zamanki encümende Göksel Karlağan, Ahmet Edin, onlar da çete üyesiydi galiba. Öyle demiş onlara da. He. Ondan sonra orası 2 milyon 750 bin liraya yanlış bilmiyorsam veya 2,5 milyon liraya Banvit'e verildi, satıldı. Onlar çalıştırıyor. Yani o orada Bandırma ekonomisine yapılan bir kurtarma operasyonu ve 6 ay sonra 505 bin liraya satılan yer 2 milyon 750 bin liraya karşı satıldı.
Bir de Cemal abi İhsan abiden alacaklarını tahsil etti.
O ayrı bir konu. O ayrı, o onların arasında olan bir şey. Bizim aramızda olan bir şey değil.
Yok, belediyenin alacak.
Şimdi yani bizim sattığımız da bu. Şimdi Çetin Mirab'a sattığımız yere gelelim. Onu da ben sattım. Doğru. Rahmetli Çetin Mirab'ın yeri, Çetin Sever'in yeri, Çetin Mirab aldı ya, Çetin Sever'in yeri 750 lira kira ile idi. 750 lira. 1 milyon 250 yaptık kirasını. Çetin abi mahkemeye verdi. Öyle mi Recep abi? Çok arttırmış. Biz o zaman ticaret odasının dükkanında 5 milyona oturuyoruz. 5 bin liraya oturuyoruz. Ondan sonra baktım. Sattık. Yanlış bilmiyorsam 4 milyon 400 artı KDV artı telaliye 5 milyon 232 milyona sattık. Ondan sonra partimizin meclis üyesiydi. Rahmetli istifa etti gitti. Onu da sattık, doğru. Eğer ki ben o kira ile sattığım o yeri kira alarak belediyenin mülkü olarak tutsaydım 1583 sene beklemem lazımdı. Anlatabildim mi? Şimdi olay bu. Ben de diyorum ki biz tarla olarak satmadık. Kıymet ilave ederek sattık ve o kıymetli olan ifadeyle belediyeyi kazandırdık.